Dolayısıyla Ebu Bekir'in mücadelesi Müslümanlarla değil aslında bir yönüyle baktığında. Hatta Ömer radıyallahu anh ordunun hazırlanma sürecinde zekatı vermeyenlerle, tabi bu arada irtidat olayı var, meşru otoriteye bagilik var, isyan var, zekatı vermemek var. Yani birçok sebep oluşmuş. Ömer radıyallahu anh şöyle bir serzeniş gibi bir gündem yapıyor. Diyor ki ey Resulullah'ın halifesi, ey ya Ebu Bekir, sen namaz kılan bir toplulukla mı savaşacaksın? Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki hayır. Zekatı namazdan, namazı zekattan ayıran bir zihinle savaşacağım. Şimdi bu önemli. Ya düşünebiliyor musunuz ya? Resulullah'ın daha toprağındaki su kurumamış. Üç tane ayrı ayrı şahıs, özellikle birisi çok ciddi bir taraftar top- toplamış. Peygamberliğini iddia etmiş. On binin üzerinde de adam toplamış. Ordu savaşmak için sahabe var.